Ben tahmin ettim, hissettim olacağını derken that'in içindeki noun clause'u would çekimleyebilir mi? Would olabilir. Buradaki yapacağını edeceğini şeklinde would'un unreal bir kullanımı, eskiden yapardı kullanımı değil de olacağını edeceğini şeklinde kullandığımız bir yapıya dönüşür. Bu kullanıma dikkat edin özellikle ve bu fiillerle olur genellikle. İnandım, tahmin ettim, ilan ettim, anons ettim. Özellikle şu iki fiile dikkat edelim. Umut ettim, hissettim, olacağını ecek acak çevirisi lazımdır orada ama yapı past'ta olduğu için, geçmişte ilan ettiği şeyden bahsettiği için, geçmişte bir şeyden tahmin ettiği için içeri tarafını will değil would yapmamız lazım. Bu kullanım önemli. Onun dışında eğer ki ben özne ile that arasındaki bu fiilleri özne nokta nokta that noktasında gene bu fiilleri predict tahmin ederim, estimate tahmin ederim, tahmin etmek, anticipate fiillerini ya da umut ettim, hope ya da hissettim. Bunlar eğer e, present formda karşıma çıkarlarsa tahmin eder şunu diyerek içeriği will kullanabilir miyim? Will verb one anahtar kelime olmadan da yapacağını tahmin eder, olacağını tahmin eder, tahmin eder olabilitesini ya da ihtimal modallarını present muhtemel olarak kullanabilir miyim? İhtimal olarak burada bir can verb one, may verb one, could verb one ya da might verb one kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Olabileceğini tahmin ediyorsunuz çünkü. Olabileceğini hissediyorsunuz. Ya will ya da can, may, verb one'ları kullanabiliriz. Tamam. <clears throat> Şimdi o zaman